Annenin hayatı çok zordu. Şimdi ise nihayet kurtuldu. Annemin kansere yakalanmasının sebebi babam. Anneme hayatı zehir etti. Hastaneye bile gelmedi. Hatta bugün bile gelmedi. Canım yeğenim, geçmişe takılmamaya çalış. Güzel şeylere odaklanmak en iyisi. Annen de böyle isterdi. O burada. Onun varlığını hissediyorum. Ne oldu teyze? Bak. Çok sevdiğim birinden bir haber alacaksın. Annem mi? Fikret, bunu yapmak zorunda mıyız? Küçük bir kız gibi davranıyorsun. Korkuyorsan git o zaman. Hoş geldiniz evrensel yolcu arkadaşlarım, geç, geç. Ya, bu hiç hoşuma gitmiyor. Önlerle iletişim kurmak hiç doğru değil. Bak, sakin ol. Eğer ona söylemeyeceksen sana küçük bir sır vereceğim. Bak, göstergeyi şöyle elimle bir oynatıyorum. Mouse'dan şaka yani, oyun. Hadi, hadi gel de biraz eğlenelim hadi. Bütün efektleriyle bize yardım ediyor olması ne güzel değil mi? <laughs> Şş, sessiz ol. Annem orada bir yerde bekliyor. Ne yapacağız? Parmaklarınızı göstergenin üzerine koyun. Şimdi sorunuzu sorun. orada e, Ruhların gelmesi bazen zaman alabilir. <laughs> Canım anne, bana ulaştın. Ah İrem, ah. Bu zalimce bir şakaydı. Tüm bunların bir oyun olduğunu nasıl söyleyeceğim şimdi ben ona? Ruh çağırma tahtasında olan karşılaşmam hakkında. Teyzeme bahsetmiştim. O da sizi görmem gerektiğini söyledi. Kaybın için çok üzgünüm. Annen iyi bir dosttu. Şimdi... O burada. Yolu bulmak için çabalıyor. Gülümseyiyorum. Anne, seni çok özledim. Bana dokunduğunu hissedebiliyorum. Ah annem, seni çok seviyorum. Anne gitme. Anne, anne dur. Gitti. Fikret. Ne kadar çabuk iletişim kurabildin. Yaşın bu kadar genç olmasına rağmen. İlahi varlıklar sana bu yeteneği vermek için seni seçmişler. İlahi varlıklar? Onların pek çok ismi var. Bazıları onları melekler diyebilir. Sen ilahi varlıklar için bir aracısın. Geleceği görmek ve insanlara ölmüş yakınlarıyla iletişim kurmalarında yardım etmek için bu gücü istiyorum. Ne yapmam gerek? Şehrin gürültüsünden uzakta sessiz bir mekan bul ve senin için görevlendirilmiş olanı bekle. Benim için görevlendirilmiş olan? Öbür dünyadan. Senle öbür dünya arasındaki duvar ince siz ikiniz ışığın ve aydınlanmanın gücü olacaksınız. O şey bana saldırdı. Fikret, canım benim iki dünya arasındaki ilk geçiş her zaman çok şiddetli olur. Senin rehberin seninle birlikte. Zamanla ona güvenmeyi öğrendikçe sana yaklaşmayı arzuluyor. Al şu kalemi. Gözlerini kapat zihnini boşalt ve görünmeyeni kucakla. Onun sana rehberlik ettiğini hissettiğinde elini hareket ettir. Şimdi gözlerini aç. Onu ben mi yazdım? Sen ve rehberin ikiniz birlikte böylesine güzel bir yazı yazdınız. Unutma senin rehberin sana hizmet etmek için burada. Kendini ona ne kadar teslim edersen onun gücü sende o kadar çok görünür. Şimdi git hadi. için nereye bakmam gerek? Geçen yıl çocuğumuz vefat etti. O şimdi iyi midir, değil midir merak ediyoruz. Bana aşık olur mu? Kızım Nerede? Geri gelecek mi? <laughs> ne muhteşem bir gün. Evet, muhteşem bir gün. senin babanın, sen de benim oğlumsun. Kanımız bir. Ne istiyorsun? Sadece oğlumu görmeye geldim. Ünlü biri olduğunu dedim. İyi para ödüyorlar mı ha? Annemi öldürdün. Şimdi bizden gelip bir şey mi istiyorsun? Bizden? Kendin ona ne kadar teslim edersen, onun gücü sende o kadar çok görünür. Evet evet, kullan beni, bana güç ben ver. Şimdi ise acımı hisset.

Rabbin ruhu üzerimdedir. Çünkü o beni yoksullara kurtuluş müjdesini iletmek için mesetti. İsa hocam, arkadaşlar neden sizin burada olduğunuzu merak ediyor ve neden şimdi? Ezilenleri özgürlüğe kavuşturmak ve Rabbin lütuf yılını ilan etmek için gönderdi. İsa hocam, bakın Fikret hocam. Siz ikiniz tanışmalısınız bence. O geleceği görebiliyor. Ölülerin ruhlarıyla iletişim kurabiliyor hocam. Hatta bazıları onun ilahi güçlere sahip olduğunu söylüyor. İlahi rehberlerden aldığım sözler. Öyle harika. Öyle nur dolu sözler ki. Benim yaptığım gibi sizler de onlara aracı olun. Onları benimseyin ki onlarla iletişime geçebilirsiniz. Evet. Ben Fethullah hocam. Sizi görmek ne güzel sizi bir de tanıştırmak istiyorum. Tabi. Bence sizin birçok ortak noktanız var hocam. Fikret hocam, İsmail hocam. Bizden ne istiyorsun? Bizim mahvetmeye mi geldin? Senin kim, kim olduğunu biliyorum. Allah'ın kutsalısın sen! Sus! Da adamın içinden hemen çık! Özgür'üm. Özgür'üm. Hayatıma çağırdığım kötü ruhtan kurtuldum artık. Pekmini, Teşekkür uçağına. ederim. Yapınca, <gülüyor> <gülüyor Aptallığımdan tövbe ediyorum. Bundan sonra ne fal bakmak, ne büyü yapmak, ne ruh çağırmak. Hiçbiri yok artık. Ne gördük az önce biz? Cinlere buyruk verdi. Cinler de kaçtı gitti. Biz de Fikret Hoca'yı Allah'ın gönderdiğini sanıyorduk. Tövbe tövbe. Tustakları özgür kılmaya geldiğini söylemişti. Söyledikleri gerçekleşiyor şu anda.